Selamlar kankiler, kankitolar, biraderler, bropalar, nasılsınız, iyi misiniz efendim? Şimdi biraderlerim, yılbaşına girerken çok güzel bir video yayınladım. Çok güzel olduğuna kim karar veriyor? Benim <laughs> şahsi fikrim. Türkiye'de yaşayarak nasıl dolar kazanabileceğimize, kendimizi nasıl geliştirebileceğimize dair şeyler anlattım. Keza çok kolay dolar kazanmak. Lütfen biraz kovalayın Türk insanlarını, göreyim bu video hive'larda, Fiverr'larda, Upwork'lerde. Artık biraz umutsuz olmayın, kovalayın. Dolar nasıl kazanılır? Benim kanalı takip edenlerin bildiği programlar üzerinden tasarım, video, animasyon yaparak kazanabiliriz kankalar. Şimdi sizin de bu şekilde olacağınızı tahmin ederek birkaç tüyo vereceğim. Şimdi biraderlerim, ben bir müşterime iş yapamıyorum çünkü izin <laughs> vermiyorlar. Ben de dedim ki madem öyle bir iş gelmiyor, biz de lirik videomuzu yapalım. Siz sanıyorsunuz ki biz bunların hepsini tasarlıyoruz. Tek tek yıllarca uğraşıyoruz, aylarca uğraşıyoruz. Yok efendim öyle bir şey. O devir kapandı. Artık zibilyon tane şey çıktı. Harcıyoruz parayı, alıyoruz, bundan para kazanıyoruz. Nasıl? Birazdan mesela bir tane yeni aldığım paketle yapacağım. Benim bilgisayarımda var 10 tane paket yüklü yani. Ne oluyor efendim? Örneğin gidiyoruz 40 dolara bir paket alıyoruz. 40 dolar deyince insanlar hemen şey diyor. Oo 40 dolar hemen çarp 13 ile falan. Yok abi. 40 dolar ömürlük verdiğim bir paketten ben hiç kazanmasam 1000 dolar 1500 dolar para kazanırım. Neyse ya, ben ne anlatıyorum, ben çok uzattım. Şimdi kankalar bilgisayarımıza geçiyoruz. After Effects için bir paket elde ettik. O paketi nasıl kullanırız, o paketle kendimize nasıl video yaparız, onun ufak bir örneğini vereceğim. Şimdi bilgisayarımıza geçelim, ben ufaktan bahsedeyim şimdi bu işlemden. Şimdi 8 ay önce bir paket yayınladım. Bayağı sevildi. 170 bin izlendi 8 ayda. Burada 400 animasyonlu beleş bir paket tanıtıyordum. Girelim. İşte burada da bazı arkadaşlar yazdı ki 6000 elementli olan paket incelemesi gelsin. O da dediğine mesela bu paket, yani 400 efektli ücretsiz paketi çok güzel olan bir şeyin 6000 efektlisi nasıl olur? Ben bu paketi aldım. Şu an satın almayacağım. Ama yarından itibaren 10 gün boyunca bu paketi 40 dolara satacaklar. Haberiniz olsun. Yani normal fiyatı 60 dolar. Sene içinde zam geliyor böyle şeylere ama 40 dolara bir hafta 10 gün satacaklar yarından itibaren. Yani videoyu yayınladığımda siz bir hafta falan bunu 40 dolara göreceksiniz. Bunu ömürlük satın alıyoruz kankalar. Ömürlük satın alınca biz bundan para kazanıyoruz. Nasıl mı efendim? Şimdi After Effects'e bu paketi yükledik. Hani anlatmak istediğim şeyi tam anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama sonuç olarak ben size burada para kazanmayı öneriyorum. Böyle şeyleri satın alın. Eğer bütçenize uyuyorsa ve işinize yarayacaksa, üstelik bu işlerden para kazanıyorsanız gözünüz korkmasın. Böyle şeyler size getiri sağlayacaksa satın alın. Çünkü 10 günde yapacağımız işleri daha kısa sürelerde halledebiliyoruz. Bu paketleri aslında çok kullanılmaz, tavsiye edilmez ama ben kullanıyorum. Vallahi müşterilerim de hiçbir şey demiyor. Zaman çok değerli abi benim için. Eğer müşteri memnun oluyorsa benim için tamam. En kısa sürede nasıl halledersem o kadar hallederim. Şimdi kankalar ne yapıyoruz? Bu paketi yükledikten sonra zaten diğer videoda göstermiştim. Aynı şekilde kuruyoruz. Atomix'e geliyoruz. Atomix'te şurada free pack'i var. Şurada da paralı pack'i var. Paketin içerisinde 6000 tane element var. 6000 element nedir? 600'ü sahneler, 1050'si tipografi. Bak bu bana muhteşem paralar kazandıran bir iş ki 2016'dan beridir tipografi yaparım. 1700 tane element, 1600 geçiş efekti, 650 overlay, 609'da ses efekti. Hepsini kullanıyoruz. Şimdi bunları Nasıl kullanırız onu göstereceğim kankalar. Elementlerde mesela ne var? Sosyal medya animasyonları var bak. Bunları direkt videolarda kullanıyoruz. Çek at düzenle, çek at düzenle. Fiverr'da Miver'da iş yapınca zaten 40 doları kazanmak kolay. Ben bunu nasıl anlatayım bilmiyorum. 5 dolara iş yapmayın orada da, kurban olayım. Orada düzgün fiyatlara işler yapın. 40 dolar vermek sizin için hiçbir şey olsun. Ha, widget'larda böyle şeyler var. Mesela bunu geçen gün kullandım. Bir tane takipçim bana sitesini tanıtmak için QR kod yollamıştı vesaire vesaire. Neyse. Elementler bu şekilde. Ben bununla şarkıma video yapmak istiyorum. Hadi girelim. Şarkımızı hatırlıyorsunuz zaten böyle.
Ben bre. Hayat küfür eder fikrim çok diye düşmem derviş dilinden bile bilesin.
Geceleri beynimi tırmalarlar, kaygılardan ördüğüm duvarlar.
Tırmalarlar. Hatırlıyorsunuz, buna şarkı yapacağız. Ne şarkısı? Video yapacağız. Çekelim Onur şarkıyı, projemize atalım. Şimdi bu animasyon paketimiz burada kalsın. İstersek Atomix'in köşeden tutup mesela bunu sağa yapıştırabiliriz. Burada dursun. Arayüzümün. Onur şarkıyla çekip bir proje açtık. Proje açtıktan sonra projenin ayarlarını yapalım. Ne yaparım ben normalde? 1900, 1080 yaparım. Bunu da 25 kare yaparım. Ve tamam, bizim işimiz tamam bak. Şarkımızın videosunun projesini açtık. Şimdi burada benim kullanacağım elementler var. Mesela tipografilerde neler var? Direkt bunlarla bir animasyon video yapılabilir baştan sona. Tamam, bunu nakaratta kullanırız. HUD'lar var mesela, muazzam. Bak bunlar kullanılabilir. Vintage'lar böyle, genelde biz bunları gelin damatlarda falan kullanıyorduk bu tarz şeyleri. Label'lar, pop-up'lar. Çok acayip şeyler var ya. Special event, business. Ha, wedding için özel bir alan varmış mesela. Gelin damat videolarında bunlar kullanılır. Gelin damat videosu da az yapmadık yani, yıllarca yaptık. Christmas, Easter, Easter'ın ne olduğunu bilmiyorum. Neyse. Üf. Üf, ciddi olamazsın ya. Çok güzel abi. Çok güzel. Buralar yeni güncellemede mi geldi be? Şimdi sahnelerle açabiliriz aslında. Bu sahnelerle bir tane giriş yapalım. Ulan sırf bu logo animasyonları bile logo verip verip şey yapabilirsin ya. Burada logoyu değiştirsen aynı animasyon ekleniyor. Neyse. Ha, mesela glitch bize uyar. Net uyar bu glitch. Bak bunu kullanalım, sonra üzerine VAS kullanırız. Çek at bunu. Bir tane animasyon şeyi attık. Çektik attık. Şimdi şarkıya uyarlayalım bunu. Şarkımızın girdiği bölüme kadar uzatalım. Hemen burada Customizer diye bir bölüm var. Ona tıkladıktan sonra Edit Text. Değiştirelim. Bu yazı olmasın. 2020 de yazmasın. Buraya mesela Spunk yazalım. Open Original dedik. Yarısını da değişsin. Spunk yazdı. Üzerine de geliyor. Ha, zaaf hüzün belirtisidir. Güzel. Şimdi bunun üzerine mesela efekt de atabiliriz ekstra. Hemen ekledi. Buradan da keselim bunu. Bu efekti tüm videoya uygulayabilirim. Yani bu da bir seçenektir. Buradan kilide basarım mesela. Değiştirilmez. Bunu mesela gözlü kapatalım. Kilide basınca mesela bunu kilitleyip bütün videoya uygulayabilirim.
Günler geçer, yelkovan göçer. Sizler bana
Şimdi biz buraya sözlerimizi yazacak bir şey bulacağız. Buradan gelip seçeceğim abi, hiç umurumda bile değil yani ne olduğu. Mesela lower thirds'lar falan var. Mesela kinetikler var bak. Heh. Şunları direkt kullanabiliyorsun. Şunlardan kullanabiliriz. Yani müşterilerime özendiğim kadar kendime özenmem. Öyle de garip bir huyum var. Particles bölümünü nakarat için kullanabilirim. Güzel olur. Lan neler yapmışlar ya. Ha bak, bu tipografilerden yapacağız. Çok basit. Bak bunu mesela kullanacağız. Apply dedik. Bak çok basit. Apply dedikten sonra hemen bunu getirip yerine bırakacak hızlıca. Yerine bıraktıktan sonra geliyoruz buradan Customizer'dan yazıları değiştiriyoruz. Şimdi burada günler geçer veya böyle yazalım. Günler geçer. Kinetik yerine günler yazalım. Tipografi yerine geçer yazalım. Ortaya da yelkovan göçer yazdık mesela. Bak ne oldu? Öyle girişini ayarladık. Şuradan da çıkışını ayarladık. Rastgele koyduk. Bakalım nasıl duruyor.
Günler geçer, yelkovan göçer. Sizler
Yazılarda beyaz, hafif turuncumsu ve beyaz olsun. Turuncu beyaz üzerine kurulsun.
Günler geçer, yelkovan göçer. Sizler bana dert.
Bu oldu. Yanına bir tane daha getirelim. Bunu getirelim. İkincisi gelsin. O da diğerinin bitişinden başlangıcına böyle olsun. In, out. Giriş çıkış ayarlarını yaptık. Böyle yazalım. Buna da böyle renkli bir şey yazalım. Hemen buradan da kontrolcüden mesela dert olanlar yazıp bunu da beyaz yapabiliriz mesela.
Günler geçer, yelkovan göçer. Sizler bana dert olanlar ve düşmanlarımdan sert olanlar.
Gayet güzel. Hızlı hızlı mesela bu şekilde yazıyı yazabiliriz. Bunun arkasına mesela bir tane arka plan yapmak gerekirse hemen geliyoruz abi buradan overlay. Yani buradan istersek mesela grunge'lardan da alabiliriz. İşte bu partiküllerden de koyabiliriz. Ya bu partiküller genel olarak bütün klipte de olabilir. Aa, light FX'ler varmış mesela. Bu şekilde ışık efektleri koyabiliriz klip boyunca. 520 tane geçiş efekti var. Biz gidelim buradan glitch'lerden böyle sanki biraz daha VHS kafası olsun ya. Bunlar biraz daha popüler ya bu aralar böyle. O geçiş efektini de VHS'den seçelim. Bütün genel temamız bu şekilde olsun. Mesela point'i geldik. Tam arasında bıraktığımızda geçiş efekti yapmış oluruz. Şimdi istersek biraz arka planımızı mesela mavi yapmışlar ya, mesela daha koyu bir mavi yapalım. Bu şekilde daha koyu olsun. Çizgileri de istediğimiz renk yapabiliriz. Bu da koyu gri olsun. Bu şekilde olsun abi. Şimdi burada biz direkt arka planı da alabiliriz. Nasıl alabiliriz mesela? Şu yazıyı sildikten sonra buranın arka planı boş. Gelelim biz bunu kullanalım mesela. Hemen getirelim, arkasına bırakalım. Bütün videoya entegre ettik. Ne oldu? Kendimiz için arka plan yaptık. Artık yazılarımız arka plan üzerine oldu kankalar. Şimdi dediğim gibi mesela glitch efektini bütün videoya bir aktardığında böyle efektler getirebilirsin. Ama daha güzel efektler olabilir. Mesela zaaf hüzün belirtisinden sonra çok basit şekilde böyle efektler yapabilirsin. Hatta ben buradaki RGB efekti kopyalayayım. Mesela bütün videoya böyle bir efekt Atmış oldum. Gittim kendi içerisinden aldım efekti. Efekti her şeyin üzerine attım. Sonra ben de buna mesela kendimce ne eklemek istiyorum? Noise grain, add grain dedim mesela. Final output olsun. Böyle intensity ile falan oynayabilirim. Biraz grain efekti olsun. Color olarak monokrom olsun. Ne oldu? Bütün bir klibe grain efekti vermiş oldum. Bu da daha farklı duracak, tatlı duracaktır diye tahmin ediyorum. Bak sadece 3-4 dokunuşla ne yaptığımızı izleyelim.
Günler geçer, yelkovan göçer. Sizler bana dert olanlar ve düşmanlarımdan sert olanlar.
Gördüğün gibi bak bütün bir tipografi video yapıyorum. Hatta ve hatta nakarat bölümüne gidelim. Burada da nakarat geliyor. Yıldız tuşuna basıp nakarat bölümünü belirtelim kendi kafamızda. Sonra gidip o az önce beğendiğim yazı efektlerini bulacağım. Ha, stylized. Bak bunlar güzel. Bunu kullanalım mesela hızlıca. Kaygılardan ördüğüm duvarlar. Mesela bunu yazacağız direkt üzerine. Hemen bak bunu çektik attık. Bunu da böyle alta alalım. Ve sonra burada yazı efektimiz gelsin. Hemen buradan edit text diyelim. Kaygılardan ördüğüm duvarlar yazalım. Ha böyle kaygılardan ördüğüm duvarlar diye geldi. Buradan istediğimiz reveal'ı da oynatabiliyoruz bu arada. Mesela birini kapatıp diğerini açabiliyoruz. Mesela ikisini açtık, diğerlerini kapattık. Dönelim, bütün hepsi bu şekilde ayarlanmış oldu. İstediğimiz yani her şekilde düzenleyebiliyoruz. Eğer birazcık After Effects bilginiz varsa bu sizin için yeterli olur. Ben böyle işlerde hızlı hızlı kullanıyorum ve sonuç olarak çok basit, çok kısa bir zamanda çok güzel işler çıkarabiliyorum. Bunları sıfırdan tasarlamakla kim uğraşır Allah sen yani. Gelip bana burada şimdi duyar kasanlar olabilir. Bilmiyorum. Ben işime bakarım. Kendi yaptığım iş içime sindi mi? Ben paramı kazandım mı? Buna verdiğim nedir? Aldığım nedir? Onunla hesaplaşırım. Çok da şey yani kankalar. Size de öneririm bu taktikleri. Bak şimdi mesela izleyelim.
Aynen.
Kaygılardan ördüğüm duvarlar. Resmin
Böyle bir yazı efekti yaptık. İçindeki her şeyle oynayabiliriz. Böyle bir yazı efektinin arka planını yaptık. Bir de adjustment layer attık. Ne oldu? Bu hale geldi. Hemen hızlıca izliyoruz diyelim mesela. Buradan preview'ını açtık. İzleyelim bakalım nereye gidiyor.
Aynen.
Kaygılardan ördüğüm duvarlar. Resmin.
Buradan diğer cümle diğer cümle gelecek kankalar. Dediğim gibi aslında yapımı çok da basit. Ben şimdi aynı mantıkta bütün lirik videoyu bitireceğim. Şimdi speed art dediğimiz en azından düzenleme işlemlerini hızlandıracağım. Hızlı hızlı konuşmadan yaz efektlerini ekleyeceğim ve son halini de kanalımda bulabileceksiniz kankiler. Şimdi editlemeye geçiyorum. Sonrasında videoyu bitireceğiz.
Kaygılardan ördüğüm duvarlar.
Günler geçer, yelkovan göçer. Sizler bana dert olanlar ve düşmanlarımdan sert olanlar. Adımlarımı ister sokaklar, biter romanlar ve rapler. Beynim her fabrikadan üretken. Her kavgada 20 dilek tut, öpücüğe eğilimlidir bu bilekler. Naber rap sana ayakkabı, bana mermi, bana ansiklopedi, sana dergi. Bana bedel ödettirir, sana vergi. Bugünlerin derdi lirikleri verdiği ecel diyor ki yaz brom yaz. Zaman yok, başka vaktin olmaz. Tanrı ne yapsan tatmin olmaz. Yolun sonuna geldik, bay bay ettik propa. Kalemim var, silgim yok. Yazarım yazarım silmem bre. Hayat küfür eder fikrim çok diye düşmem derviş dilinden. Bine bir isim bin kar gülesim hiç çok dokundum bir daha işittim bin ah. Bir kalem bir kağıt yazarım bin at ismini yazarım yazarım bir daha. Amacım yok, bomboş yürüyorum. Sağa gidip sola geri dönüyorum. Umarım Tanrım bunu görüyordur. Günahsız yaşamanın bedelini ödüyorum. Aynen 10 sene sonra mı görüyorum? İsteğin gerçek oluyor, ölüyorum. Aynen eminim herkes buna gülüyordur. 24 senedir zaten güdülüyordum aynen.
Kaygılardan ördüğüm duvarlar. Resmedilmemiş bir yanım var. Sevgi görmeden büyüdüğüm bu yollar. Geceleri beynimi tırmalarlar. Kaygılardan ördüğüm duvarlar. Resmedilmemiş bir yanım var. Sevgi görmeden büyüdüğüm bu yollar. Geceleri beynimi tırmalarlar.
Sayfam boş, içini dolduracak kaygılarım var.
Evet biraderlerim, bropalarım, kankilerim, kankitolarım, kulağım ağrıdı.
Sevgide bulamadığın
Şunu bir böyle asalım. Ne yaptık? Basit bir paketle, ki paketi ben çok sevdim kankalar. İmkanınız varsa bu işten para kazanıyorsanız veya para kazanacaksanız böyle paketlere para harcayın ve bu paketi kesinlikle alabilirsiniz. Özellikle 40 dolara bence alınabilecek en iyi paket. O 6000 tane animasyonun hepsi kullanılabilir. Yani şimdi siz başka bir efekt görürsünüz mesela, başka bir paket 10.000 efekt vardır ama 10.000'in kaçını kullanacaksınız, o çok önemli. Size bu şekilde yol göstersin istedim. En azından kendi kullandığım şeyleri ben nasıl kullanıyorum, hangi amaçla kullanıyorum bir şekilde anlatmaya çalıştım. Ne kadar faydalı oldu bilmiyorum. Onu da yorum kısmına yazarsınız. Siz istiyorsunuz, ben çekiyorum. Siz incelememi istediniz, ben yine bunu yaptım kankalar. Çok bu konuda içerik kaygım yoktur yani, siz yönlendiriyorsunuz. Bu şekilde bir şey alabilirsiniz. En azından alacaksanız 40 dolardan alın. Yarın bir gün 60 olur, 80 olur, üzülmeyin. Zaten dolar artıyor kankalar. O yüzden avantajlı bir kampanya. Bir dahaki videoda görüşmek üzere kankalar. Onur Naci Öztürkler kanalına abone olup Instagram'dan Spunkram adıyla beni takip edebilirsiniz biraderlerim, bropalarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada böyle şeylerin korsan linklerini falan istemeyin kankalar. Korsan link veremem. Korsan suçtur. Keza bunlar da genelde korsan yapılıyorsa içinde virüs çıkar abi. Ömür boyu verdiğim bir şeyin korsanını kullanma, kurban olayım. Benden de isteme. Kanalım kapanır. Görüşürüz.